Yalnız o Cecilion kaşınmaya devam ediyor. Şu kaşınanı bir kaşıyalım da kardeşim. Şöyle sırtını bir kaşıyayım, tamam. Bir headshot'ımız yok mu? Kafasına be. Hadi bakayım. Devam devam. Onu da oynarım bu arada. Çok güzelsin. Yalnız manam bitti. Bir sniper'ım daha yok mu? Hadi oğlum. Kafasına be. <laughs> Arkadaşlar yeni telefon yargılamaya devam kardeşim. Sniper'a devam. Hadi bakayım. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam. Ama bir farklılık var. Yeni telefon aldım arkadaşlar. Yeni telefonumda ilk Selena maçım. Hadi bakalım kardeşim. <laughs> İnsan bir girer, biraz antrenman yapar, elini ısıtır, telefona alışır ama öyle bir şey yok tabii ki de. Direkt ilk oyunum Selena ile, gerçekten ilk oyunum bu telefonda ve direkt video kardeşim. Hadi bakalım. Hilmi ile birlikte duo girdik. Natalya aldı eski günlerdeki gibi. Seversiniz Natalya Selena. Hemen şu ormancımıza yardım edelim. Şuradan sesi bir kısmak istiyorum. Canavar gibi oynayacağız tabii ki ama elim ısınması lazım. Dur bakalım nasıl oynayacağız. üç tane saflaştır var, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Lancelot buff'ından başlıyor. Yalnız bu Cecilion kaşınıyor. Yemedi. Yeseydi onu bir güzel kaşıyacaktım. Sıkıntı yok. Hemen buradan iki olalım. Tamam, Blue'dan başlıyor. Bizimkiler ilk kanı aldı. Gidip hemen red'ine pusalım. Onu orada bekleyelim. Dur bakalım. Midi mi yetecek? Nerede? Tamam, buraya gelecek. Büyük ihtimal ilk küçüğü alır hatta. Aynen aynen. Dodge'lar mısın? Yok. Refleks için <laughs> belki de dodge'lar diye oraya attım. Yok kardeşim. Bir tur çıkalım. Yalnız o Cecilion kaşınmaya devam ediyor. Şu kaşınanı bir kaşıyalım da kardeşim. Şöyle sırtını bir kaşıyayım. Tamam. Bir headshot'ımız yok mu? Kafasına be. Hadi bakayım. Devam devam. Onu da oynarım bu arada. Çok güzelsin. Yalnız manam bitti. Bir sniper'ım daha yok mu? Hadi oğlum. Kafasına be. <laughs> Arkadaşlar yeni telefon yargılamaya devam kardeşim. Sniper'a devam. Hadi bakayım. Ona da sniper yaparım yalnız. Ama çok uzağa gidiyor.
Şuraya doğru. Çok güzel ve arkadaşlar stun kaçırmıyoruz. Bildiğiniz kaçırmıyoruz. Hadi bakalım. Şuraya bir geçelim. Ona da oynarız. Geliyorum. İlk item yıldırım copu alabilirim. üç tane kill'le başladık. Dakika daha iki. Şuraya doğru. Füze. <laughs> Yok. Arkadaşlar normalde kill çalmam ben. Sevmem kill çalmayı ama bu füzeyle kill çalmak cidden acayip zevkli oluyor. O yüzden hiç acımıyorum ama çalamadık kardeşim. Midi kim itecek? O şanslı kişi sen misin? Tamam. Ama buradan yemez. Buradan yemez. Şuraya geçeceğiz. İzleyin, izleyin. Hop. Kafasına kardeşim. Selam. Selam selam. Hop. Güzel. Evine. Yalnız manamız bitti. Ona da deneyebilirim. Manamın son damlası. Hadi oğlum. Yok, adamı kestiler. Bir tür base atalım. Bu arada söylemek istediğim bir şey var. Oyunun seslerinde bir problem var. Skill sesleri muhtemelen bug'da kalmış güncellemeden dolayı, telefonla veya benle bir ilgisi yok. Onu söyleyeyim. Umarım bir an önce düzeltirler. Onun dışında arkadaşlar lütfen yorumlarda ses kalitem nasıl? Benim sesim. Ayrıca video kalitesi, videonun netliği, bunların hakkında lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Bu arada bir canı kaldı. Füze geliyor, hop. Güzel. Headshot kardeşim. Kuleye vurabilir onlar. Yok. Yalnız Hilmi'yi kestiler. Acımadılar. Şuraya bir pusabilirim. Bir tur yılanlayabilirim. Ama iki kişiler. Çıkmam lazım. Eyvah eyvah. Şöyle yapacağım. Hop. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamam tamam tamam. Buradan çıkabilirim bu arada. Buradan çıkacağım. İzleyin. Stun'ı şunu atacağım. Tamam. Hop. Güzel. Görüşürüz kardeşim. Aslında şuradan deneyebilirim. Sarısını da bastı. Ah be. Lunox'u keserler. Lolita'ya da kule altı gireriz. Diyeceğim de Kagura ölüyor. Tamam, bir canı kaldı. Güzel. O ne yapıyor? Hadi oğlum. Yok. Aslında füzem geri geldi. Ona oynayabilirim. Şöyle bir tur yavaşlatayım. Yemedi. Tamam. Kafamıza <laughs> parmak atıyor. Tipe bak. Seni kaşırım aslında da. Tamam, şimdi kaşımayacağım. Bekle sen, bekle. Biraz daha kaşınsın, ondan sonra kaşırız. O Lancelot'u oynayabiliriz. Midi itecek. Hayır hayır, Lancelot'u oynayalım. Yok, <laughs> anlaşamadık. Tamam, ben oynayayım. Ah be, bir adım daha atsa yemişti. Büyük ihtimal keserdim. Canım az ama önemli değil. Sağ tarafta çok iyi görüşlerim var. Sola da bir tane attım şimdi. Tamam, onları gördük. Sağ taraf zaten bizim arkadaşlar. Bakın hem sağ koridor tarafı hem de orman hem de midi de görüyoruz. Evet, güzel. Nereye gidiyor?
Anlamadım ki ne yaptığını. Kardeşim nereye gidiyorsun? Kafana. Gel bakayım ama safı var bunun. Aynen. Oh güzel, ultisini aldık. Safını da aldık. Ona bir daha atacağım. Hadi oğlum sniper. Güzel. Gel bakayım. Safın kalmadı. Saflaştırın. Bir tane var kardeşim. Bekle bakalım. Buraya mı geliyor? Beni arıyor muhtemelen. Buradayım aynen. Selam kardeşim. Güzel. Bir çeyrek cana in bakalım. Aklın başına gelsin. Hala parmak atıyor. Buradan yemez ama. Manam da çok az. Lancelot'a atabilirim. Dur bakalım. Bekle bekle bekle. Hadi oğlum. Kafasına girmeyeceğim ama amaç stun atmak, tilt etmek. Aslında o mavi çikolatayı ben alabilir miyim lütfen? Hadi oğlum. Çok güzel ve güzel. Blue'umuz var. Şu an çok mutluyum. Yeni telefonda ilk Blue'umuz. Hadi bakayım. Bu arada Blue'nun efektine falan bak. Ben böyle efektler olduğunu bilmiyordum oyunda. Bakar mısınız? Mavi mavi parlıyoruz. Hadi oğlum. Kafasına ve kayacağı yere attım bu arada. Güzel güzel. Arkadaşlar. Eyvah diyorum ama bu sefer kendim için demiyorum. Rakipler için cidden eyvah diyorum. Çok fena oynayacağız. Şuraya doğru. Yalnız adam kaçmıyor. Lütfen ölme. Lütfen lütfen. Benim suçum. <laughs> Kötü oldu. Üzüldüm. Ben adamın kaçacağını düşündüm. Adamda geri vites yokmuş. Ne yapalım? Adam da bizim gibi çıktı. Kalkan açacak. Aç kalkanı. Aynen kardeşim. Güzel. Turtle'ı aldık. Bu arada Lancelot orada çok güzel duruyorsun. Kafanı atabilir miyim? Teşekkürler. Gel bakayım. Ah be, Q'yu kötü attık. Aslında ölebilir. Bir canı kaldı. Şaka gibi. Şaka gibi. Sana da atalım. Güzel. Onun da kafasına. Arkadaşlar kafa bırakmadık bu arada. Kafalarına kafalarına atıyoruz bu el. Bir tane daha atmam yok mu? Yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Görüşlerim yine efsane. Sağ taraf bizim farkındaysanız. Bayraklarımızı diktik. Hadi oğlum. Yok. Bu arada Cecilion da o tarafa geliyor. Gözüm haritada. Hilmi de arkasında. Muhtemelen onu kesecek. Aynen. Güzel güzel güzelsin. Tamam. Şuraya doğru. Kafasına be. Devam devam devam. Güzel kestik bunu. Kesemedik mi? Hayır hayır. Eyvah eyvah füze. Ah be, önüne geçti Lolita. Şaka gibi arkadaşlar, şaka gibi. Adam ikidir çok şanslı kaçıyor bu arada. Neyse Blue'umuzu alalım.
Umarım kimse gelmez. Benim çikolatam. Şuraya doğru bir deneyelim. Değiyordu yalnız adamı haritadan gördünüz mü? Güzel Blue'umuz var. Blue'nun efekti çok güzelmiş. Cidden bayıldım. Yani benim öbüründe <laughs> sadece böyle mavi çember vardı. Ne yapıyorsunuz? Güzel. Seni saflaştığını bir alalım. Güzel. Teşekkürler. Arka taraftan atabilirim de bir kez daha buradan denemek istiyorum. Hadi oğlum. Yok. Burada olduğumu biliyorlar çünkü yemezler. Hemen şöyle yer değiştirelim. Dur bakalım. Burada olduğumu da biliyorlar yalnız. Hala parmak atıyor. Şunu kafasına vurabilir miyiz? Lütfen. Lütfen. Vur ona. Aynen. Güzel. Fiskesi de yok. Füze atabilirim. Hilmi infaz attı. Tamam, güzel. Adam parmak atacağım diye öldü. Kendisini tebrik ediyoruz kardeşim. Parmağını attın. Tebrikler. Turtle'a girilebilir. Şuraya bir görüş. Gelmez zaten. Gelseydi tek yerdi bu arada. Ben şu karşı çalıda olabileceğini düşünüyorum yalnız. Yok, adam çoktan kaçmış, topuklamış. Ben olsam şu an oradaki çalıda bekliyordum. Kafama stun'ı yemiştim. Ama stun'ı atan da benim. Dur bakalım kenardan kardeşim. Çok güzelsin be. <laughs> Adam minyona bir girdi, kafasına direkt yedi. Nasıl tilt olmuştur belli değil. Buna da vuralım. Güzel. Kes onu, tamamla. Kesemedi mi? Çok güzelsin. Hop. Yok ama oraya oynarız yalnız. Tamam. Burada yalnız çok güzel bir şey yapacağım. Dur dur dur. Çok güzel. Kay. Hayır hayır. <laughs> Şaka gibi çok iyi bir şey yapacaktım. Lolita'da da işaret vardı. Kay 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 Lancelot yapacaktım. Ama kafamıza stun'ı yedik arkadaşlar. Her zaman olmuyor işte. <laughs> Sıkıntı yok. Ama stun'ı yemesem var ya. Şu an mutluluktan uçuyorduk, öyle söyleyeyim. Sıkıntı yok. Bu telefonda biz daha ne Lancelot'lar yaparız ne Harit'ler yaparız kardeşim. Böyle deyince canınız Harit falan çekiyormuş ama özür dilerim. Hemen geliyorum. Ölünce bu arada bir hızım kesildi, fark ettiniz mi? Geliyorum kardeşim, bekle. Nefes almak yok. Oyun sesi sinir bozucu. Umarım sinir olmuyorsunuzdur. Bir an önce düzeltseler keşke. Acaba Türkçe seslendirmeyle mi bir ilgisi var? Hiçbir fikrim yok. Bunu bana salar mısın?
Adam çalmaya çalıştı bu arada. Eyvah eyvah. Kagura ile Blue kavgası yapacağız gibi duruyor. İlkini biz kazandık. Şuraya doğru atalım. Güzel güzel kafasına parmak at bakayım. Bir tane daha deneyeceğim. Tamam. Hatta ona füze de atalım. Ha adam, <laughs> adam öldü, o ne? <laughs> Adam bildiğin öldü kardeşim. Oo. Şuraya doğru. Tamam, kalkan açtı. Muhtemelen parmak atıyordur. Şu an bakmayacağım ona. Şöyle kenardan atabilirim. Hadi oğlum sniper. Tamam, Lolita'ya çarptı. Birine çarpsın da hiç önemli değil. Sürekli stun yağdıracağım. Bizimkilerle orada alana kadar biliyorsunuz bu dakikada yapmayı en sevdiğim şey base'e bombardıman. Bir de altındaki şeye bakın. Orada bir mavi çikolata göreceksiniz. Şuraya doğru ters köşe. Tamam. Lord'u alabilirler. Dakika on iki geçti. İnhibitör kulelerini açabiliriz o Lord sayesinde. Çünkü kafa atacak biliyorsunuz. Şuraya atacağım. Tamam. Lunox'a atsaydım yemezdi arkadaşlar. Hani açı çok önemli. Yok. Bu arada Blue çıktığında Kagura ile savaşacağız. O anı bekliyorum şu an ama. O da alabilir. O da çok vurur. Tamam, bizimkilerle orada alsın. Ben bunları yaklaştırmayacağım. Zaten orada görüşümüz var. Gelecekler mi? Zannetmiyorum aynen. Ama defliye edebilirler. Cecilion'ları var. En azından bir tane bile inhibitör açsak yeter. Buraya bir görüşme attım. Diğer sol tarafı da atacağım. Bakın bunu size göstereyim. Daha önce gösterdim mi bilmiyorum. Böyle Lord falan gelmeden önce bu iki tarafı görüşlendirin. Ama adamlar görmeden. Şu an görmediler o taraflardakini. Evet. Ben alayım. Vur. Ah. Kim aldı? Aa. <laughs> Hilmi aldı, şaka gibi. Ben de sanıyorum düşman Kagura. Düşman Hilmi'ymiş meğersem. Hiç düşünmemiştim. Ters köşe yedik. Eyvah eyvah. Onları bu taraftan atabilirim. Kardeşim. Onun fiskesini bir alalım. Tamam, güzel. Çok güzel girdi bu arada. Bas safını. Tamam. Alice'in safını aldık. Güzel. Her şeylerini aldık bu arada. İnhibitörü açalım. Güzel. Daha Lord gelmeden mid inhibitörü açtık. Üstü açılacak. Çok güzelsin. Şöyle sol taraftan atmak istiyorum. Buradan yerler çünkü. Hadi oğlum. Yok. Bir tur çıkalım. Yalnız öldüm sanırım. Eyvah eyvah. Kötü oldu bu adam sarısıyla girdiği için tepki veremedik. Pembeyle girse yine adamdan kalkan falan alırım ama sarıyla girdiği için <laughs> maalesef tepki veremedim. Ben de o şekilde oynuyorum. Gerçekten güçlü oluyor. Oyun biter mi?
Yok. Tutarlar gibi duruyor. Alice ve Cecilion var çünkü. Tamam. Umarım bitmez bu arada. Ben de gelmek istiyorum. Sanırım bitecek. Aynen bitecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, cidden çok güzel bir oyundu. Dediğim gibi cidden ben Selena'yı hani oynadım tabii ki, birkaç el oynadım bu telefonda başka hero'ları ama Selena'yı hiç oynamadım. Gerçekten sizlerle yaşamak istedim. Hani video almak istedim. Selena ile ilk oyunum yani yeni telefonda. Bunu istedim gerçekten. Öyle de oldu. Çok güzel oldu. Bu kadarını <laughs> beklemiyordum. Direkt sanki elimiz alışmış gibi oynadık. Böyle canavar gibi oynadık kardeşim. Bildiğiniz stun kaçırmadık arkadaşlar. Stun başarısı çok yüksek. Artı hasarımıza bakar mısınız? Takımda Link, X-Borg ve Kagura var. Biz hepsinden fazla vurmuşuz. Cidden on numara oyundu. Dediğim gibi video hakkında yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Ses kalitem ve videonun kalitesi hakkında. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Hepsini tek tek okuyacağım ve yanıtlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. on numara bir oyundu. Diğer bir videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 seviyorum. Daha ne yargılayacağız belli değil arkadaşlar. Çok çok öpüldünüz. Çok çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
No, can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace. Leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.